Evet. Mehmet Ali Erbil'in sevgilisi Mehmet Ali Erbil de arkasına almış. Aralarındaki yaş farkının açıklamasını yapıyor. Diyor ki mahalledeki 65 yaşındaki diyor abiyle birlikte olacak değilim ya, tabii ki diyor ünlü olması, parasının olması, şu olması, bu olması, kriterleri, bazı şeyler hala falan. Aslında şöyle, öncelikle ben yaş farkı evliliklerine samimi bir evlilikse saygı duyuyorum. Benim de etrafımda var. Bu evliliği nasıl yürüttüklerine bakıyorum. Diyelim ki kadın küçük, erkeği sömürüyor mu veya erkeğin yoksa normal bir aile hayatı yaşayıp evinin kadını mı oluyor? Bu bir tercih ve buna bir şey söylemiyorum ama işte bu kızın da söylediği gibi maalesef yeni nesil gerçekten aile olmak için değil veya gerçekten aşık olmak için değil, işte böyle maddi olarak <laughs> veya bir statü olarak böyle birisini, yaşı önemli değil, büyük olsun. Oysa ki hani gerçekten bir ilişki ise, gerçekten bir aşksa o çok farklı bir duygu. Sen onun yaşantısından anlıyorsun. Yani benim de mesela bir iki tane tanıdığım var böyle, aralarında 25 yaş fark var. Hatta birinde 30 yaş. Fakat özellikle kadın tarafına bakıyorum, küçük olan. Ama burada tabii erkekle kadının yaşı önemli. Yani 15 yaşında değil kadın. Ve bakıyorum kız çoluğunu çocuğunu doğurmuş, evinde yemeğini kendi yapıyor. Adamın parası, adam ona her şeyi sunduğu halde müsriflik yapmıyor, görgüsüzlük yapmıyor. Normal bir aile hayatı yaşıyor. Yani o adamın sanki işte 40-50 yaşında bir kadınla yaşayacağı aile ortamını kız yaşıyor. Ha, onların arasındaki yaş farkının getireceği şeyler onları ilgilendirir. Ama genel olarak ben neye bakıyorum bu durumda? Kişi ne kadar samimi. Hani ne kadar yani, ama şimdi maalesef işte bu Mehmet Ali Erbil'in sevgilisinin de anlattığı gibi o da arkadan pişkin pişkin dinliyor. Belki de bunu gündem olmak için hadi oturalım ne konuşalım. Çünkü bu medyada böyledir. Otururlar, ha şunu atalım. Hadi bunu atalım. Oturdular belki de. Hadi biz ne dikkat ne çeker bu çeker. Hadi gel böyle konuşalım. Çünkü bir kız kendinden 30-35 yaş küçük bir kız bunu bütün Türkiye'ye konuşurken arkadaki adamın ister Mehmet Ali Erbil olsun ister bir başkası olsun rahatsız olması lazım. O da hiç rahatsız olmuyor. İşte kıza diyor ki sizin kriterleriniz yok mu? Tabii ki herkesin bir kriteri var. Mehmet Ali Erbil dalga geçiyor işte onların kriterleri var falan filan. Yani bunun böyle bir işte gündem oluşturmak için özellikle yapılmış bir şey kokusu geliyor. Ama Bu işte bunlar böyle gündem yapmak için ya da şöyle böyle. Tabii kız, bunlar Instagram'dan mı tanışmış nereden bilmiyorum. Kız bavulunu toplayıp gelmiş Mehmet Ali Erbil'in yanına. Mehmet Ali Erbil'in hayatı zaten ortada yani ama evlendi, çoluğuna çocuğuna her zaman sahip çıkmış bir insan ama ben yaşam tarzı olarak asla onu onaylamam. Ve hala da 65 yaşına gelmiş, 65 diyorlar bir adamın daha oturaklı olması lazım. Yani eskiden komedyen olabilirsin ama çok daha oturaklı olması lazım. Ama değil, söylemleri özellikle belden aşağı işte cinsellikle alakalı söylemler, imalar falan hiç yakışmıyor. Neticede 65 yaşına gelmişsin artık torun torba sahibi olmuş. Buna rağmen mesela eski eşleri çok ağır, çok böyle kendini hani en medyatik olanı Nergis Kumbasar. Yani işte kızı onun biraz medyatik gibi ama kadın işini yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Mesela Mehmet Ali Erbil'de en ufak bir değişme yok. Hem de çok büyük bir rahatsızlık atlatmasına rağmen hani derler ya akıllanma falan. Ben göremiyorum. Ama sosyolojik bir vaka. Yani en başta söylediğim gibi evet yaş farkı evlilikleri çok olmasın. Ama ben olanın da samimiyetine bakarım. Anladın mı? Adamın parasıyla neler yapıyor bakarım. Adamdan neler istiyor bakarım. Benim etrafımdaki bir iki tane de hiç böyle bir görgüsüzlük, adamdan şunu da alayım, adam üstüme bunu yapsın, yok bana pırlantalar al, şunu al. Çocuğunu doğurmuş evinde. Şimdi hani bir ay denedi, 2 ay ama artık evlilik 7-8 sene olmuş, 9 sene olmuş, çocuklar okula gidiyor falan. Siz burada o kadını çok iyi gözlemliyorsunuz. Kimse bu kadar sabredemez. Çoluğunun, çocuğunun, eşinin başında burada da bir sevgi vardır. Ona saygı duyarım ama bu kızın söylediği, Mehmet Ali Erbil'in söylediği paylaşım maalesef şu anda sokaktaki birçok kız parası olsun, şöhreti olsun, ünü olsun, ben istediğimi alayım, lüks yaşayayım diye seviyor mu, sevmiyor mu hiç önemli değil. Yaşı önemli değil, o değil, bu değil, şu değil. Hemen böyle bir diplomam var da ben bir ideal olayım, şunu yapayım falan yok. İşte ben bir meslek sahibi olayım, mücadele edeyim yok. Hayır, ben yaşı ne olursa olsun, isterse benden 50 yaş büyük olsun, zengin bir koca bulayım, rahat bir hayat yaşayayım. Ha, onların da hayatını sonra takip etmek lazım. Bu kafayla evlilik yapan ya da kendine sevgili yapan diyelim şimdikilerin tabiriyle ne kadar güvenebilirsin bu kadına? Peki senden daha gencini ve aynı şekilde zenginini, ünlüsünü bulunca ne yapacak? O zaman kriterleri anında değişecek. Tamam, evet seni rafa kaldırıyorum. 65 yaş, zengin, ünlü, parası var. Bu ama 40 yaşında buldum. O da zengin, o da ünlü, onun da parası var. Otomatik olarak Yaşı yaşına daha uygun deyip hop bu tarafa atlayacak. İşte bunlar çok kötü örnekler. Diyorlar ki ahlak niye yozlaşıyor veya niye ilişkiler bu hale geldi? Sen şimdi bak medyada bunu bunlar paylaştığı zaman sokağa yansıması çok içler acısı oluyor. Sonra sosyal medyada orada burada tanıştıkları, kendini bekar olarak tanımlayan, erkeklerde ziyan olan genç kızları görüyoruz. Veya genç kızlar işte o cep telefonuna sahip olabilmek için, o ayakkabıyı, o çantayı alabilmek için kendinden çok çok yaşça büyük adamlarla ziyan oluyorlar. Bunu çok doğru ayırmak lazım. Yani gerçek manada, zaten o gerçek manada aşk dediğin şey çok olmuyor. Olan da kendini belli ediyor. Dedim ya, aile yaşantısıyla, kendini öne atmamasıyla, çoluğuna çocuğuna sahip çıkmasıyla, evindeki şusuyla busuyla aile oluyor gerçekten. Ama bunlar ne yapıyorlar? Yani şimdi Mehmet Ali Erbil'in çevresine girdi. Biz nereden tanıyacaktık? Kız yurt dışından mı ne gelmiş dedim ya. Biz bu kızı nereden tanıyacaktık? Ben zaten yolda görsem tanımam. Ne oluyor? Mehmet Ali Erbil'in çevresine giriyor. Geçen işte yine ayrılmışlardı gündem. O kameralar onu işte ayrıldınız mı? Büyük konuşmayayım da falan. Hep böyle bir bana göre oyun kokuyor. Yani gerçekten bir ay hadi gündem yapalım ayrıldık diyelim. Hadi birbirimize hakaret edelim öyle olsun. Ve bu değil. Hep genelde böyle bir olay var. Ve yani üzücü olan şey bunlar topluma kötü örnek oluyor. Yani Mehmet Ali Erbil hayatının hangi döneminde topluma iyi örnek olmuştur? Mesela bence işte sevgilileriyle evlenip çocuk sahibi olup tek örnek olduğu <laughs> şey çocuklarına maddi olarak ve karılarına vermiştir. Bak bunda iyi örnek olmuştur ama sürekli evlenip ayrılmak da iyi bir örnek değildir. Ama maalesef işte yanına kendinden 30 yaş küçük birisini alıp, anlatabiliyor muyum? 30 yaş küçük birisini alıp bütün Türkiye'ye karşı bu şekilde konuşturmak, o konuşurken gülmek gerçekten kusura bakmayın. Ya bir oyundur ya da adamın artık kişilik problemi, yani böyle işte kişilik, benim kişiliğim falan diye bir şey kalmamıştır. Ayıp. Bir kere her şeyden önce ayıp. Seni rencide ediyor. Yani diyor ki yani sen de bu özellikler olmasa sen benim için bir hiçsin. Ve onun diğer biraz önce dediğim gibi açıklaması ne? Ben senden daha yaşça küçük, seninle aynı imkanlara sahip bulursam birini bulursam hop hemen o tarafa kayma özelliğine sahipsin. Yani sen bir benim piyasamda kriterlerime uygun bu. Benim kriterleri belli. Ünlü olacak, zengin olacak, o olacak, bu olacak. Ondan sonra ne olacak? Buna aşk mı diyorsun? Hayır, bu aşk değil. Bu bana göre birbirini kullanmaktır. Zannediyorum ki Mehmet Ali Erbil de ne istediğini bildiği için kızın böyle bakış açısı olduğu için ona mesela işte evlenmiyor veya işte atıyorum Eski karılarına yaptığı maddi jestleri yapmıyor bildiğimiz kadarıyla. Kız bir ara ondan da şikayet ediyordu. İşte bir yüzük alıyor falan filan. Birlikte gidiyorlar. Zaten Mehmet Ali Erbil gittiği yerde çok bir para ödeyen bir insan da değil. Ama ne oluyor? Mehmet Ali Erbil üzerinden kız kendine bir çevre oluşturuyor. Ve o çevrenin içinde biz onu halk tanıyor. Ha, çok güzel bir kız mı? Hayır, bana göre değil. Bazen diyorum en başından beri bu kıza bir para mı verdiler? Gel böyle bir oyun oynayalım. Onu hani gel sen burada böyle oyun oynayalım. Şöyle böyle. Bazen onu da soruyor insan kendine. Ama asıl ana fikir, eğer <laughs> bu bir oyun değilse, o onunla bu kriterlerle birlikteyse, o da bunu biliyor ve hiç rahatsız olmuyorsa, o zaman yani yarın bir gün Mehmet Ali Erbil aldatıldığı zaman hiçbir şey söylemesin, şaşmasın. Aldatılırsa aldatılır demiyorum, diyelim ki aldatıldı. Veya kız, bir sürü var bu şartları isteyen kız vardır. Mehmet Ali Erbil de bunu kusura bakma dediği zaman o da zırlamasın. Hiçbiri ne ağlasın ne zırlasın. Çünkü dedim ya, bir kadın bütün Türkiye'ye karşı, hatta bütün dünyaya karşı adamla neden birlikte oldun ya, 65 yaşındaki mahalle, ben bunu yıllardır söylüyorum. Nedense işte şu bu istisna aşklar hariç 65 yaşında zengin, ünlü birisi olduğu için ben bununlayım. Olmasa ne işim vara getirdi işi. Sen yani bunu söylerken arkadan da gülüyorsan falan, yani siz zaten bu toplumu zehirlemekten başka hiçbir şey yapmazsınız. Zaten de öyle yapıyorlar. Ama toplumumuzun da zafiyeti maalesef bunları izliyorsunuz. Bunların hayatını takip ediyorsunuz. Ve onların da zaten nemalanma şekli bu. Maddi, manevi. Maneviyi bilmem. Manevi nemalanmıyorlardır da maneviyat olsa zaten böyle olmaz. Maddi olarak onlara alanlar açmaya ne yapıyorsunuz? Faydalı olmuş oluyorsunuz. Konu bu. Evet. Efendim mesele yaş farklı evlilikler değil. Birliktelikler de değil. Mesele bu yaş farkını ne için kullandığın ve nasıl kullandığın ya da gerçekten aşık olup gerçekten sevip bir aile olduğun veya olmadığındır. Ha, yaş farkı evlilikleri kişileri ilgilendirir. Çünkü bazı gerçekten kadınlar çok olgun. Mesela şimdi erkekler var. Bugün mesela mutlu evliliği olanlara bakmışlar. Mesela erkek hep daha küçük, kadın mesela 8-10 yaş büyükse daha niye o öyle oluyor? Çünkü kadın aşmış oluyor. Erkek de olgun bir kafaya sahipse artık o kızların isteklerinden falan onlardan sıkılıyor. Olgun kadınla daha çok bilgili de bir adamsa sohbet ediyor. O olgun kadının hayata bakış açısı farklı. Yani böyle şeylerin peşinde koşmuyor. O hayattan zevk alma noktasında mesela işte şeyde Kıvanç Tatlıtuğ da küçükmüş. Bugün okudum bir sürü şey ünlü. Daha şey oluyor. Ama şimdi mesela kendinden 20-25 yaş büyük kadınlarla birlikte olan <clears throat> ünlüler de var. Bu da bir tercih. Ha, hayatta her zaman dengeyi savunurum ama istisnai durumlar hariç benim de şahit olduğum yaş farklı evlilikler var ve bu evlilikleri ilk gününden beri bakıyorum bir ha adamın durumunun iyi olması öncelikle bir avantaj olabilir. Tabii ki ya bak yaşı, ya kardeşim şu anda ben bu yaştayım. Kendi yaşımda birine bile evlenecek olsam maddi olarak kendime denk daha iyisini ararım. Niye? Çünkü erkekler bence her zaman daha güçlü olmalı. Maddi manevi. Bunda da bir şey yok. Ha biz Türk kadınıyız. İşte eve erkek bakar. Anladın mı? Seni de rahat yaşatırsa ben imkanı olan bir insan olmama rağmen kendimden daha gelir düzeyi düşük bir insanla değil, daha yüksek birisiyle evleneceksem evlenirim. Ha, kendi yaşımda bile olsam değil ki daha genç yaşlarda olup böyle bir beklenti içinde olmak yanlış bir şey değil. Bu şekilde yorumlanması yanlış. Yani bu şekilde bu aile olmak, bu bir ilişkiden öte, bu artık böyle menfaatlenmeye dönüştüğü için o yüzden bunları dikkate almayın. Evlilik kutsal bir müessese, ilişki önemli bir şey, saygı duyulan bir şey. Yani iki insanın birlikteliği ama bu şekilde toplumun önüne değer yargılarını bu şekilde atarak hani yoksa benim ne işim var falan diye konuşmak topluma kötü örnek oluyor. Yoksa bireysel tercihsiniz, bize ne, zaten bize sorduğunuz yok da ama dediğim gibi çocuklarınızı bu tip ünlülerden uzak tutun efendim. <laughs> Görüşmek üzere.